Arkadaşlar selamünaleyküm. Taşımızın şu anda ışık geçirip geçirmediğini kontrol ediyoruz. İşte görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Işık nasıl geçiriyor. Evet. Taşımız bu. Şöyle ışık geçiriyor mu geçirmiyor mu görüyorsunuz. Şöyle taşımızın sertliğini size, özgül ağırlığını size göstereyim. 3.51. Sertliği de 10 geliyor arkadaşlar. Şöyle ışık tutuyorum taşıma. Şu şekil görüyorsunuz. Şöyle devam ediyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Nasıl ışık geçirdiğini görebiliyorsunuz. Devam ediyorum arkadaşlar. Şu şekil. Taşımız bu. Şöyle. Bir diğer taşımızı size tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Diğer taşımız şu arkadaşlar. 3.49 sertliği var arkadaşlar. Görebiliyorsunuz. Devam ediyorum. Işık geçiriyor mu? Nasıl geçirdiğini görebiliyorsunuz. İşte arkadaşlar. Devam ediyorum. Görüyorsunuz. Nasıl ışık geçirdiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Oldukça sert arkadaşlar. Sertliği 10 geliyor. Görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekil. Evet. Devam ediyorum. Bir diğer arkadaşlar bir diğer taşımız şu. 2.57 geliyor. Özgül ağırlığı. Şöyle. Şöyle görebiliyorsunuz arkadaşlar. 2.57. Şöyle ışık tutuyorum arkadaşlar. Serendipite taşı olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Işık geçiriyor arkadaşlar. Sertlik arkadaşlar 7 geliyor. Onu size söyleyeyim. Şöyle ışık geçiriyor arkadaşlar. Bakınız görebiliyorsunuz. Şöyle devam ediyorum. Nasıl ışık geçirdiğini görebiliyorsunuz. Şöyle size taşı gösterebilirim arkadaşlar. Şu şekil. Taş budur arkadaşlar. Serendipite taşı olduğunu düşünüyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar taşımızı. İşte taşımız budur. Işık geçiriyor arkadaşlar. Onu size söyleyebilirim. Devam ediyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. İşte ışık geçirdiğini görebiliyorsunuz. Şu şekil arkadaşlar. Evet, şudur taşımız. Devam ediyorum. Evet, nasıl ışık geçirdiğini görebiliyorsunuz. Şöyle. Şu şekil arkadaşlar. Devam ediyorum. Görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı günler.